Bu videoda Vinchin Backup Recovery yazılımının nasıl kurulacağını göreceğiz. Öncelikle Vinchin'in deneme trial sürümünü vinchin.com sitesinden indirebiliriz. Giriyoruz siteye. Şurada sağ üstte gördüğünüz gibi Download Free Trial diyor. Buraya tıklıyorum ve sonrasında bana bir form çıkıyor. Burada önemli şeylerden biri hangi hypervisor'e kuracağız, bunu seçmemiz lazım. Öncelikle ben ismimi gireyim. Buradan girdim. Şöyle normal işte 090 505 1 2 3 4 5 6 7 gibi numaralar yazdım. Şirket Cemal Taner dedim. İndirebileceğim link ve ki burası sonra zaten inmeye başlayacak. Lisans bilgisi gelecek. Hemen şuradan bakın VMware ESXi ki bir önceki videoda nasıl kurulduğunu görmüştük. Microsoft Hyper-V. Burada desteklediği sanallaştırma platformlarını yani hypervisor'leri görebiliyorsunuz. Ben buradan ESXi'yi seçiyorum. Siz belki Hyper-V'ye kuracaksınızdır veya başka bir açık kaynak open source hypervisor'e de kuracak olabilirsiniz. Bunu seçtim. Daha sonra buradan Download Now, şimdi indire tıklıyorum. Public email is not allowed. Yani Gmail gibi, Hotmail gibi maillere izin vermiyor. O yüzden ben hemen şöyle ne yapayım? cemal@cemaltaner.com.tr mail adresimi yazayım. Buradan ne yapabilirim? Bir şirket maili, yani bu şekilde bir mail istiyor. Şimdi download now tıklıyorum ve indirme işlemi başlıyor. Yaklaşık 2.4 GB'lık bir dosya. Buradan görüyorsunuz, bu bize bir teşekkür ediyor ilgilendiğimiz için Vinchin ürünleriyle. Öncelikle birinci adımda indiriyoruz. Daha sonra 60 günlük kullanabileceğimiz bir trial lisans key geliyor. Bunu da e-mail adresimize geldiğini görebiliyoruz. Daha sonra da kurulum ve konfigürasyon. Videonun ileriki aşamalarında kurulum ve konfigürasyon işlemlerini göreceğiz. İsterseniz burada bir installation guide var. Buradan da yararlanabilirsiniz. Burada yine nasıl yapılır videoları var. Burada güzel kaynaklar bulabiliyorsunuz. Evet, buradan gelen e-posta ayrıntılarına bakabiliriz. E-postaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada lisans ekli olarak geliyor. Şuraya tıklıyorum ve lisans dosyası iniyor.
Ve daha sonra e-posta ekinde ve ayrıntılarında bu ürünle ilgili bilgileri görebiliriz. Mesela buradaki ürünümüz Vinchin Backup Recovery'nin 6.5 versiyonuymuş. 6.5 versiyonu ve Full Featured Enterprise diyor. Yani Enterprise sürümün tüm özelliklerine sahipmişiz. Yine burada da hangi hypervisor platformlarını destekliyor? VMware, Microsoft, Citrix gibi burada az önce de söylemiştik. Bunları görebilirsiniz. Yine ileride lazım olacak bize buradaki kullanıcı parola bilgilerini vermiş. Kurulum yaptıktan sonra bir web aracılığıyla, yani bir tarayıcıyla bir web konsola gireceğiz. Buradaki admin ve parolanın 12345 6'ını görüyoruz. Eğer işletim sistemi üzerinden bir Linux komut satırı üzerinden ki CentOS tabanlı şu an için bu yazılım. Buradaki kullanıcı adı root, parolası da backup@3r şeklindeymiş. İndirdik Vinchin'i web sitesinden, lisans dosyamızı da aldık. Şimdi kuruluma geçebiliriz. Evet, VMware ESXi üzerinde kurulumu gerçekleştireceğiz demiştik. Kullanıcı adı olarak root, daha önceki videolarda kurulumunu gerçekleştirmiştik ESXi'nin. Daha sonra da parolamızı yazıp login oluyoruz. Evet, ben ileride de videolarda göreceksiniz. Bir Windows 10 kurmuştum. Yani bunu şunun için yaptım. Sonrasında Vinchin'i kurduktan sonra ESXi ile entegre edeceğiz ve ESXi üzerindeki bütün sanal makinelerin Vinchin'de görüntülendiğini göreceksiniz. O yüzden buraya bir tane Windows 10 kurmuştum. Arada hazır bekliyor. Şimdi biz ne yapalım? Vinchin'i buraya ESXi üzerine kuralım. Bunun için öncelikle Create Register VM diyoruz ve bir sanal makine oluşturuyoruz. Bu sırada tabi ISO'yu göstereceğiz ve bu ISO üzerinden kurulum yapacağız. Ki öncesinde ne yapmamız lazım? Vinchin ISO'sunu buraya ESXi'ye yüklememiz lazım. O yüzden burada Data Store'a geliyoruz. Data Store'da bizim neyimiz var? İşte disklerimizden oluşmuş ki farklı farklı data store'lar oluşturabilirsiniz burada yine yöneterek. Ben buradan Data Store Browser'a geliyorum. Ve burada ne yapmam lazım? Vinchin ISO'sunu buraya yüklemem lazım. İndirdiğim Vinchin sitesinden buradan Upload'a geliyorum. Ve benim diskimin D kısmında şurada Vinchin Backup Recovery Server 6.5 sürümünü şuraya çift tıklayarak yüklüyorum. Burada yükleme işleminin yüzdesini görüyorsunuz. Biraz sonra %100'e ulaştığı zaman yükleme işlemi bitmiş olacak ve ben de tekrar şuradaki Virtual Machine kısmına dönüp yeni bir sanal makine oluşturup kuruluma başlayacağım. Evet, yükleme işleminin sonuna geliyoruz. %100 olduğu zaman yükleme tamamlanacak. Ne yaptık? Buradaki Data Store'a yükledik. Gördüğünüz gibi. Buradan Close ile kapatıyorum.
Ve sonrasında tekrar şuradaki Virtual Machine kısmına gelip yeni bir Virtual Machine oluşturacağım. Burada daha önce oluşturduğum sanal makineni görebilirim. Create Register VM kısmına tıklıyorum. Buradan Create a New Virtual Machine, yani yeni bir sanal makine oluştur. Next dedim. Buraya isim veriyorum. Buraya Vinchin yazayım. Yani bir şey de yazabilirim. Sürüm ismi de yazabilirim. Ama gerek yok. Vinchin diyelim. Adı Vinchin olsun sanal makinamızın. Buradan Linux tabanlı bir ve buradan da yine CentOS seçiyoruz. CentOS 7 olarak geliyor. 64 bit. Bunu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan Next diyorum. Buradan yine Next diyorum. Evet. Burada CPU'yu verebilirsiniz. Burada benim 16 çekirdeğim var. En az 2 tane CPU çekirdeği vermeniz tavsiye ediliyor. Daha fazla verebilirsiniz. RAM olarak burada en az 4 GB RAM vermenizi yine tavsiye ediyorum. Hard disk olarak yine 50 GB RAM vermenizi tavsiye ediyorum. Burada tabi disk olarak şunu seçmeniz tavsiye ediliyor. Thin Provisioned kısmını. Bu şu anlama geliyor. Mesela ben şu an 50 GB verdim ama 50 GB'ın tamamı kullanılmayacak. Daha sonra da kullandıkça artacak. Tabi bu disk çeşidini, buradaki bölümü daha sonra da değiştirebilirsiniz. Şimdilik böyle kalması tavsiye ediliyor. Evet, şimdi buradan disk kısmını da hallettik. Daha sonra ne yapmamız lazım? Bir ISO'yu göstermemiz lazım. CD DVD Drive kısmında Data Store ISO file'ı seçiyorum. Ve buradan Vinchin ISO'sunu gösteriyorum. Seçiyorum bunu. Select dedim. Ondan sonra yapmam gereken başka bir ayar kalmıyor. Next diyorum. Burada yaptığım ayarları görebilirsiniz. Özetini yine buradan Finish diyorum. Ve Vinchin'i oluşturdum. Buradan Vinchin'e geliyorum. Buradan Power On diyerek ne yapabilirim? Sanal makinemi başlatabilirim. Sanal makinem başlıyor. Buradan da Console, Open Browser Console diyerek ne yapıyorum? Sanal bir makine üzerinde bir konsol, web konsol erişimi oluşturdum. Buradan gördüğünüz gibi install CentOS 7 diyor. Enter'a basın diyor. Basıyoruz. Kurulum başlayacak. Ve kurulum sırasında yapmamız gereken ayarlar var. Bu ayarları gerçekleştireceğiz. Buradan yani şöyle de bir ne yapabiliriz? Ekranı da büyütebiliriz. Daha büyük bir ekran olabilir. ESC ile de çıkabilirmişiz. Evet. Şöyle de yine göstermiş olayım.
Evet, kurulumla ilgili işlemler dediğim gibi birkaç tane ayar yapmamız gerekecek. O ayarları yapıp basit ayarlar kuruluma geçeceğiz. Öncelikle yapmamız gereken ayarlar saat tarih ayarları olacak. Şuradaki şeyler. Zaten biz buradaki ayarları yapmadan şu Begin Installation seçili olmuyor. Şuradan saat tarih kısmına tıklıyorum. Ben neredeyim? İstanbul'dayım. Şöyle gelelim. İstanbul'u seçelim. Buradan İstanbul'u seçtikten sonra şuradaki Done kısmına tıklıyoruz. Evet, ne yapmış olduk? Zaman bilgisi, tarih bilgisi kısmını seçmiş olduk. Daha sonra burada destekle ilgili şuradaki kurulumla ilgili dilleri değiştirmenizi çok tavsiye etmem. En fazla klavye dilini Türkçe yapabilirsiniz. Türkçe kullandığım için ama sanal makineyle erişeceğimiz için o da çok sorun olmayabilir. Kurulum dili olarak zaten İngilizce kurmanızı her zaman tavsiye ediyoruz. Yani bir Kali Linux kurduğunuzda ya da bir Ubuntu kurduğunuzda. Öncelikle Installation Destination yani hedefi seçiyoruz kuruluma ilgili. Az önce hatırlarsanız 50 GB'lık bir alan belirlemiştik. Bu alanı seçiyorum. Bir VMware diskiydi. Bunu yine seçtikten sonra şurada aşağıda otomatik olarak partisyon yani disk bölümleme işleminin otomatik olarak konfigürasyonunun yapılması bu seçili. İsterseniz şuraya tıklayarak kendim yapacağım diyebilirsiniz. Daha profesyonel kullanıcılar için. Bunu da şu seçiliyken yine şuradan geri dön dedik. Yani kurulum yapacağımız yeri seçtik. Daha sonra network ayarlarını dediğim gibi şuradan klavye ayarlarını değiştirebilirsiniz. Yani buradan Türkçe klavye ekleyebilirsiniz. Şöyle gelelim aşağıya doğru Türkçe Q klavye kullanıyorsanız bunu ekleyebilirsiniz. Hatta İngilizce klavyeyi de çıkarabilirsiniz. Böyle de bir seçeneğimiz var. Hemen şöyle gelelim. Turkish. Sadece Turkish seçseniz de olur. Buradan ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Sonrasında dediğim gibi network ayarlarını yapmamız gerekiyor. Network ayarları hemen şuradan network ve hostname. Buraya tıklıyorum. Network ayarları için normalde tabii bir IP adresi alacak. Makinemin olduğu şu an ESXi'nin olduğu yerde bir DHCP sunucu var. 190.168.35.0'dan IP adresi atıyor. Ama ben sabit bir IP adresi olmasını istiyorum. Her zaman zaten bunu tavsiye ediyoruz. Yani bir sunucuya, ağda paylaştığımız bir yazıcıya mutlaka bir sabit statik IP adresi atarız. Bunun için ne yapıyoruz? Şuradaki konfigürasyon kısmına geliyoruz. Configure kısmına geliyoruz. Buradan IPv4 Settings kısmına geldik. Buradan ne yapacağız? Statik olarak bir manuel olarak yani IP adresi vereceğiz. Hemen buradan add diyorum. Geliyorum 192 168 35.200 dedim. Bakın klavye olarak ben şu an Türkçe klavye kullanıyorum. Ama İngilizce tanıdığı için ne yapmam lazım? Ç harfine basmam lazım nokta için. 168 nokta yani Ç harfine basıyorum. 35.200 dedim. Subnet mask 255.255.255.0. Gateway olarak da 35.1 yani 192 168 35.1 seçiyoruz. DNS olarak genelde Google DNS'ini tercih ediyoruz ve buradan ne yapalım? Bu bilgileri girdikten sonra add diyelim. Evet. Bu bilgileri girdikten sonra gördüğünüz gibi buradan save'e tıklıyoruz. Kaydet diyoruz. Artık bizim sabit bir IP adresimiz olacak. Yani ben Vinchin arayüzüne 190 168 35 200 IP adresinden ulaşacağım. Buradan yine done dedim. Yani network ayarlarını da yapmış oldum. Ve sonrasında kurulum işlemine ne yapabilirim? Başlayabilirim. Burada bakın az önce seçili değildi, aktif değildi Begin Installation kısmı. Şimdi artık aktif olduğunu görüyorsunuz. Buraya tıklıyorum ve yavaş yavaş kurulum başladı. Evet, kurulum işlemi tamamlandı. Şuradan Reboot'a tıklıyorum ve makineyi kapatıp açıyorum. Buradaki Vinchin makinamız kapanıp açılacak ve daha sonra açıldığı zaman 192 168 35 200 üzerinden ve bize gelen mailde lisans bilgisi vardı hatırlarsanız, orada bir de ne vardı? Kullanıcı adı, parola bilgileri vardı. Buradan o kullanıcı adı, parola bilgileriyle giriş yapabileceğiz. Evet, makinemiz açıldı. 192 168 35 200 adresinden de web arayüzünden ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Evet, 192 168 35 200 yazdık. Bağlantınız gizli değil dedi. Buradan gelişmişe tıkladık. 35 200 sitesine ilerle dedik. Ve karşımıza kullanıcı adı parola kısmı geldi. Buradan kullanıcı adımız admin, varsayılan parola da 1 2 3 4 5 6. Buradan ne yapabiliriz? Bu kullanıcı adı parolayla login olabiliriz. Daha sonraki videolarda nasıl bize gelen lisansı buraya yükleyebiliriz ve temel bazı ayarları nasıl yapabiliriz? Bunları göreceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.